Tıpkı o ressamların, şairlerin, yazarların, heykeltıraşların almış oldukları ve kendilerinden tezahür ettirip açığa koydukları o esenlikle, o coşkuyla, o tutkuyla, o yaratıcı taraflarının açığa çıktığı, Tanrı'nın yaratıcılığından bahsetmiyorum. Tanrı parçacığının, Tanrı'dan bizde olan onun nefesi, onun varlığıyla bizim üzerimizden açığa çıkartacağı o yaratıcılığın göz kamaştıran şekilde ortaya çıkması için bugün neler mümkün? Hı? Bugün neleri seçmeliyim? Hayatımda hangi seçimleri yapmalıyım? Hangi seçimler beni şimdi olduğumdan daha iyi bir noktaya taşıyacak? Hangi seçimler beni daha iyi bir ben yapacak? Hangi seçimler ilişkilerimde, aşkımda, sevgimde, partner ilişkimde, insan ilişkilerimde, aile ilişkilerimde beni daha iyi bir ben, daha iyi versiyonum yapacak? Hangi seçimlerim? Bu seçimlerimin şimdi açığa çıkmasına izin veriyorum. Bu seçimlerimin açığa çıkmasına izin veriyorum. Yeni seçimlerimin beni daha iyi bir ben yapmasına izin veriyorum. O seçimler ki içinde bilinç var. O seçimler ki içinde farkındalık var. O seçimler ki içinde duygu katılmış seçimler. Duygular empati kurulmuş, sempati kurulmuş, vizyon yaratılmış ve o seçimlerle ilgili bir yine Yaradan tarafından içimize bir sezgi, bir biliş hali gelmiş ve biz o ruhsal rehberlikle kalbimizden o seçimleri yapmışız. Herhangi bir seçim değil, seçim yapmış olmak için seçim yapmak değil, gerçek bir seçimin hayatımızda işlemesi için. Şimdi biz kim ve ne olabiliriz? Şimdi biz kim ve ne olabiliriz ki o gerçek seçim hayatımızda işlesin?